Olay Haliliye ilçesine bağlı Devteşiti Mahallesi iki bin yüz yetmiş birinci sokakta gece geç saatlerde gerçekleşti. İddiaya göre seyir halindeki otomobilde bulunan iki kişi araçtan dışarı doğru rastgele silahlı ateş etti. Kurşunlar sokakta park halinde bulunan bir özel halk otobüsü, bir pikap, bir hafif ticari araç ve bir otomobilin dış yüzeyine ve camlarına isabet etti. Çevrede bulunan vatandaşlar panik yaşarken kurşunların isabet ettiği araçlarda maddi hasar meydana geldi.
He?
Olayın fark edilmesi üzerine durum polis ve sağlık ekiplerine bildirildi. Kısa sürede olay yerine intikal eden polis ekipleri çevrede güvenlik önlemleri alırken, sağlık ekipleri de olay yerinde herhangi bir yaralanma olup olmadığını kontrol etti. Şans eseri yaşanan saldırıda can kaybı veya yaralanma yaşanmadı. Polis ekipleri olayda kullanılan otomobili ve içindeki şahısları tespit etmek için geniş çaplı çalışma başlattı. Mahalle sakinleri ve görgü tanıklarından bilgi alan ekipler, saldırganların yakalanması için çevredeki güvenlik kameralarını da incelemeye aldı.
He?